Top.
Arkadaşlar kanalımıza ve Yusufarslanlox18 kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün arkadaşlar Muhammed Emin Ali Bu da arkadaşlar Eli kırık Muhammed Emin'den geçmiş olsun elim onun için 500 like.
Dur. Top oynuyoruz. Top oynuyoruz.
Top da diyor ki 1 milyon like istiyor. Arkadaşlar bugün arkadaşlar top oynayacağız. Ama sayacaksınız hocam.
Bak dur,
Kaç tane gol attığınızı sayacaksınız. Siz sayacaksınız. Biz sayamıyoruz.
Arkadaşlar. Ben sayabiliyorum.
Arkadaşlar biz bu videoda okullar okullar açıldığı günü Kurban Bayramı geliyor.
Arkadaşlar.
Bir de bayramdan bayram geliyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar oyun oynayacağız.
Arkadaşlar.
Onu şimdi geçelim.
Bağırmayın ya. Arkadaşlar.
Allah.
Dur. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Muhammed Emin size Arkadaşlar Muhammed size bir şey söyleyecekmiş. Hadi Muhammed o zaman eşlik edelim videoya. Muhammed Emin videoya geliyor. Hadi. Muhammed Emin hadi. Arkadaşlar Muhammed Emin geliyor. Hadi gel. Hadi rezil olmayayım hadi. Bak gel hadi gel. Muhammed Emin arkadaşlar küstü bana. Gelmek istemiyor. Bu videoya kadar durdurmak zorundayım. Arkadaşlar telefon düştü onun için. Arkadaşlar bugün top oynayacağız ama Muhammed Emin bana küstü diye oynayamayacağım. Bu süre 41 saniye olmuş 01 bu video çekile. Azıcık geçelim istiyorsanız durdurmayalım. Bana ayağına koydu. Sayın arkadaşlar sekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ben ayağımla yapayım.
Arkadaşlar kaç defa sayacağımızı öğreneceğiz. 1. Muhammed! Sapıksın ha!
Ver ben yapayım. Ayağımla yapayım.
Hadi arkadaşlar videonun yok olsun mu yok olmasın mı onu söyleyin önce.
Yok olmasın.
Tamam arkadaşlar alın mademini al.
Dur ben sektiriyorum.
Mat diyor kamerayı bitiriyorsun ha.
Dur.
Öyle mi ya YouTube'da?
Dur.
Sen bilmiyor musun? Nasıl YouTube'un olmak mı? Abonem var bir sürü.
3.
Arkadaşlar ben diyorum
Arkadaşlar ben sayarım.
Siz ayağa bakın arkadaşlar.
1, 2, 3. Benim de
3'üm arkadaşlar 3 yaptım.
3 3. 3 3 yaptık.
3 3. Öbür bölüme geçelim.
0. 3.
Ay bir daha bir daha bir daha.
4 4.
Hay bir daha. Bir daha yap. Ama daha yeni geçtim hadi bir daha bir daha.
1.
Muhammed Emin yapıyor.
Ya bir ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Bir yaptık.
Şimdi bende sıra.
İnşallah bir yapar amin.
Hadi bir de bende.
4 ben.
Arkadaşlar bende sıra. Şimdiki.
Bir. Bir, bir vallahi bir. Yapma. Bir, bir. Yap bir, bir vallahi.
Gördüm arkadaşlar, siz biliyorsunuz.
Ay ya bir, ya bir, bir.
Ya tam dördüm işte, 1, 3, 4.
Ya bir ya.
Öyle sayıyoruz biz.
Ya ya ya.
Sen 5'sin.
Ya hayır bir ya.
Arkadaşlar babam YouTube'a konuk oldu.
Saatte top oynanır.
Baba.
Oynanır. Oynanır bak götünü açmayayım ben.
Baba. Video çekiyorum.
Ha, video çekin beraber. Video çekin beraber.
Bye videosu çekiyoruz.
Ah, ver o kemeri. O kemeri ver.
Bırak şunu.
Bak o kemeri çek.
Arkadaşlar babam topu aldı sonuçta. Biz ne yapacağız? Babam topu aldı arkadaşlar. Videoyu çekemeyeceğim. Ama arkadaşlar sizin için futbol topuydu. Şimdi ne yapacağım? Bekleyin.
Dur ben yapayım. Kaldı.
Ay açayım konuş.
Arkadaşlar bayram 15 gün kaldı. Bayramlarını toplayın.
Arkadaşlar şimdi bu topla açık oradan geç kaleye.
Ben bayram bitene kadar ben para biriktireceğim.
Arkadaşlar hadi geç karşı karşıya, geç karşıya. O şeye karşıya geç. Arkadaşlar babam topu aldı ama biz de basketbol yapacağız.
Ya,
Hadi geç geç hadi.
hadi.
Videoyu devam. Siz sayacaksınız. Ali ile Ali Ser'le Umut sayacak.
Abi abi bir şey diyeceğim. Abi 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 şey diyeceğim.
Harun'la.
Abi.
Kaç tane akrabam var sonra saysın.
Abi pipimi atarsan kırılır zaten. <laughs> Hadi böyle yap böyle.
Hadi abi hadi.
Ayağım.
Ayağım.
Tam pipide. <laughs>
Say.
1
2 4
3 5
6
7 9
8 10 12
11 Boncuk
15
9
9,5.
15 16 17 17 17 17 18 17 18
Ali habibi anna numalana amigo mamamna mamna dami nami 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 nami.
19 19. Ah kafam.
Gel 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 kanala. Dam dam damra damra belli maydan.
Tamam.
Şerefsiz.
Tabii. Oy.
Ay, vallahi vallahi. Ay. Ana babam duyduğu için biz de böyle oynuyoruz.
Sen görünmüyorsun. <laughs> Abi arkadaşlar Arkadaşlar abime küfür yaz yazın.
Halelele. Türkiye.
Küfür bas yazın. Videoya. Abim çünkü bir küfür bas. Ne yapıyor?
Ben arkadaşlar YouTube'da da şey koyacağım yoruma.
Hadi.
Xram'da arkadaşlar yoruma kişilere şey yapacağım.
Abi arkadaşlar 2 dakika geliyorum.
YouTube yorumdan bana şey yazabilirsiniz.
Lan! Ben size demedim topu oynayacaksın.
Vay baba biz böyle oynuyoruz böyle.
Topa vurmak yok. Böyle böyle olur. Yere vurmayın topu.
Babam istemiyor. Onun yerine arkadaşlar zekalı şeyler kullanacağım. Bugün videoda arkadaşlar zekalı basketbol tarzı şeyler kullanıyoruz.